Ben şimdi bir tuvalete gideyim geleyim. Hep bütün meseleyi çözeceğim. Siz merak etmeyin. Hadi.
Bak şimdi bak.
Mesut enişte.
Sen konkordato dedin de benim aklıma geldi.
Ben demedim öyle bir şey.
Aman takıldığın şeye bak ya. Otur bak ne anlatacağım bak. Ya Mehtap, bizim Rıza'nın eniştesi vardı. Babili Hikmet. Mehtap sen bilirsin kız.
Ne bileyim lan? Ne bileyim?
Ha o kız, o işte ya. <laughs> Ya. <laughs> Ya bak şimdi. Bu Babilli o zamanlar ilçenin merkezinde hangutçuluk yapıyor. He. Yani turist kafilelerini alıyor, tek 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 dükkanları gezdiriyor, oradan dış diye parayı indiriyor. Ya bu bir gün yine bir kafileyi alıyor. Diyor ki bizim buranın batırı iyidir. Bunları alıyor götürüyor dayısının lokantasına. Ya neyse. Kafileye şöyle bir dönüyor, bakıyor. Kimi görsün?
Kimi?
Nastasya Kinski.
Kim?
Ya oyuncu Nastasya Kinski yok mu? Arkadaş, bunlar oradan Alman eski teknik adamı Joachim Löw'ü transfer edip Seydişehir Spor'un başına getiriyor mu? Ha, bak. Ya bizim Kinski de Amigo'la soyunup Adana Demirsporlu Kıvanç Tatlıtuğ gibi tribüne çıkıp çırılçıplak dambudu dambudu diye davul çalıyor mu? Bak. Ya Babilli de ben illa forvet oynayacağım diye ısrar edince takım küme düşüyor mu? Löw istifayı basıyor mu? Arkadaş bizim Kinski de ben zaten Akçay sporluyum diyor mu? Bunlar Löw'le beraber evleniyor mu? Beraber de Akçay'a yerleşiyor mu? Demem o ki o çocuğa ne oldu belli değil ya.